Evet. Bugün jungle'da Hecarim oynuyoruz. Hecarim'e çok O P olduğunu düşündüğüm bir build'im var. Onu deneyeceğiz bugün. İtemleri aldıkça açıklarım build'i. Rünleri şimdiden şöyle göstereyim.
Her cezayı anında infaz ederim.
Karşı takım da budur.
Anladın mı?
Ee, karşı takım pick'ten kazandı diye düşünüyorum.
Anlamında yani. Aman neyse.
Her şey bizim LeBlanc'ımıza bakıyor gerçi. Top lane gank atılmayacak şu an top lane'e. Çünkü durum belli. K ile karşı Gangplank. O yüzden topu bırakacağız. Muhtemelen mid bot odaklanacağız. Ee, bakalım. Red'e çarp atmıyorum. Çarpı kayalara atacağım. W'm açıldığı için. Erken oyunda gank atmış Volibear. Red'ini alıp. Bizimkiler de nasıl olduysa yedi o gank'i. Q'yu geliştiriyoruz üçüncü olarak. Voli'nin on iki farmı var. Bu da demek oluyor ki hala üst jungle'ına girmemiş. Bu da demek oluyor ki biz şu an bayağı öndeyiz Voli'den. Bota bir gank atalım arkadan. Hayaletimiz var. on saniyeye de E'miz geliyor. Asistimi alacağım. Boşuna Jhin'i kovalamaya gerek yok. Jhin zaten kaçtı orada. Base'imizi attık. İtemimizi aldık. Kararma başlayacağız ilk item. Çizmeye gerek yok. Ee, önce hasar. Ee, agresif oynamayı düşünmüyorum altı olana kadar. O yüzden jungle döneceğim. O yüzden hasara ihtiyacım var. Bizim bot lane reset aldı. Karşı bot da alır mı bilmiyorum. Ona göre bir ejder bakabiliriz. E, Voli'nin topta olduğunu biliyoruz. O yüzden ben ejder başlayacağım. Karşı bot da reset aldı. altı olduk. Şuradan bitkimizi yiyelim. Ondan sonra bakabiliriz buraya. Çok güzel. Bu kadar. W'muz aldı kill'i maalesef. Voli hala botta. Bir şekilde ölüyorlar Voli'nin ganklerine. Ben anlamıyorum. Herif daha beş seviye. Yine Voli'ye öldüler. Yani ben gerçekten anlamıyorum. Voli gank atabilen bir şampiyon değil bu kadar rahat ya. Nasıl ölebiliyorsunuz? Hayaleti bastık. Bir gank attık buradan. Flash attı. İttirelim burayı. Öldük mü? Kaçtık. Heh, kırmızı çarp attı ya. Şu beyinsize kaybetmeyi düşünmüyorum şahsen. Şu an iyi oyuncuysa benim Blue'uma gider. Bot lane geldiğini gördü Voli'nin. Çıkması lazım Ezreal'ın. Göz göre göre gank yiyorlar. Topçu için bekliyor bu. Aldım gibi kill'i ya. Aldım.
altı yüz gold. Ee, girse Nautilus çok güzel olacak. Çok güzel ittirdik. Maalesef bitkinlik yedik. Belki o Q tutar da bitkinliği yemesem. Çok güzel. Ee, geri çekelim bunu. Voli geliyor. Hızlıca eritir miyim ben bunu? Sanmıyorum. Çok güzel. Kaçabilir miyim? Kaçamadım. Ejderi aldık. Çok güzel oldu. Maalesef ki Voli mitik itemini bitirmiş ve gereksiz kastırdılar zaten. İkinci item olarak ölümün dansı. Gerçekten O P olduğunu düşünüyorum bu build'in. Nedenini de açıklayayım. E, Hecarim pasif olarak sahip olduğu hareket hızına göre saldırı gücü kazanıyor. Kararmanın da biliyorsunuz bu batmaz ay özelliği hareket hızı sağlıyor. Sadece hareket hızı yüzünden değil, yenilmez rünüyle birleştirdiğinizde kararmanın gerçekten güçlü olmasından dolayı ve ayrıca mutlak sömürü vermesinden dolayı Hecarim de gerçekten güçlü bence. Hızlıca girersem bence alırım bunu burada ben. Evet, kaçtık mı? Kaçtık. Nautilus öldü mü? Öldü. Yapacak bir şey yok. Çok güzel attı yeteneğini Viktor. Ancak ben o stun'ı yemem. Ya ittireceğim yere doğru attı. Kendi üzerine doğru değil. Gerçekten güzel. Hareket hızı. Çarpı, e, flash atacak muhtemelen. Arkadaşlar. Nami. Ama yani LeBlanc. Hiçbir şey demiyorum ya. <laughs> Adamın flash atacak diye önünü kesiyorum. Aldık, bunu da aldık. Bu kadar basit. Hızlıca base atıyoruz. Burada Gangplank ölü diyecektim. Ultisini attı. Hiç risk almaya gerek yok. Ulti tutuştur aldık. Yani bir şekilde ölüyorlar yani. Anlamıyorum gerçekten. Minyondan uçarak öldürdük. Nautilus dikkat dağıtırken ben kaçarım burada.
Ah! Düz vuruşumu atamadım ya. Düz vuruş atsam ölmüştü. Ölümün dansını bitirdik. Sterak'a gidiyoruz buradan. E, Sterak ya da Karabalta. Hangisi derseniz bence hasarım var şu an. Karşı takımda bayağı bir tek yiyebilen şampiyonlar olduğu için Karabalta'ya o kadar ihtiyaç duymuyorum. Karşıda tank çoksa Karabalta çok daha iyi Hecarim'e. Ultiyi attık. Nami ultisini dodge'ladık. LeBlanc killimizi çaldı ama olsun. Canım hala full. Buraya kadar da Nautilus aldı. Oo. Kötü oldu. Ah! Maalesef. Daha ruhumuz var. Genel olarak da tankız. Daha fazla da hasar itemi çıkmamıza gerek yok. Çünkü yenilmez artı kararma yeteri kadar hasar sağlıyor. İlave, pasif ilavesi olarak yüzde dört zırh deşme veriyor. Muhteşem bir item ya. Hecarim'e turbo kimyasal tank gidiliyor genel olarak. Ancak öyle gidince tamamen işe yaramaz olduğunu düşünüyorum. Hiç hasar atamıyor çünkü. Hızlıca killimizi aldık. Çıktık mı? Çıktık. Aim olmadığı için giremiyorum. LeBlanc bir şeyler yapıyor yine. üçte üç. Hızlıca Nami'ye de girdik. Ah, öldüm ben burada maalesef. LeBlanc beni kurtarmaya çalıştı da. Güzel, üçte üç aldık orada girdiğimizde. Hiç fena değil. Orada T F'yi kaybetmemizin sebebi Kayle'in olmaması. Kayle hala on altı olmaya çalışıyor. Hiçbir T F'de yok. Her T F'yi dört ve beş atıyoruz. <laughs> Nice. Bence alırım. O şu an E'lerle kaya almaya çalıştığı için. Çok güzel. Fıçısını patlattık. Tam fıçısını attığında Q atacağı zaman korkuttuk. O korkmuşken fıçısını patlattık. Güzel oynadık. Yeni yama ile birlikte tüm suikastçı mitik itemlerine ekstradan hareket hızı ekleniyor. Bu build o yama geldiğinde çok çok daha güçlü olacak bence. Çok güzel. Şimdi katılırım T F'lere. on beş saniyeye de hala hayaletim geliyor. Lalalala, konuşamadım. Bir su içmem lazım ya. Hayalet gelince ben muhtemelen girerim. Çünkü Victor'un canı yok.
Nami burada öldü. E, Voli biraz beni korkutuyor. Ama ben Voli'yi boş verip direkt olarak Jhin'e girsem. Kaçabildik mi? Sanmıyorum kaçabildiğimizi. Dönüp savaşalım bari. Maalesef. Voli çok tutuyor beni ya. Burada son item olarak da inanmayacaksınız ama Serylda çıkacağım. Çünkü bu yavaşlatmaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. LeBlanc A D C'yi çıkardık mı? Çıktı. Bu da budur. Bu kadar. Voli burada ölü. Hadi. Maalesef ki kaçtı. Yani Kayle gerçekten iyi satıyor ya. Helal olsun herife. Uğraşmak lazım böyle satabilmek için. Voli hala burada. Vurun. Voli burada. Bu kadar ya. Şunu yapacaksınız. Tertemiz. Ee, sanırım burada bu Viktor ölü. Öldü öldü. Tertemiz. Cici. Gerçekten O P bir build. Flash attı. Çok güzel. Bu da çok güzel. Koş Voli'ye. Voli de ölü. Cici. Ellerinize sağlık. Yani ben bu build'in gerçekten çok O P olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz üzere hem hasar var hem tanklık var. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Bu Hecarim build'ini deneyin. Gerçekten güçlü. Voli'yi bu kadar fidlememiş olsaydı bizim takımımız, maalesef ki Voli'yi bu kadar fidlememiş olsaydı daha kolay bir oyun olurdu. Ve yapacak bir şey yok. Her türlü kazandık. Güzel oynadık. Beğenin, abone olun. Az abonem var be. Heh? Ellerinize sağlık. Kimse sonuna kadar izlemiyor zaten videoları. YouTube analizlerinde görüyorum ama izliyorsanız sonuna kadar ellerinize sağlık. Hasarımız güzel. Ee, bir abone olun be. İyi günler.